Geçen hafta İzmir'de sağanak yağışta iki vatandaşımızı trajik bir şekilde kaybettik. yirmi birinci yüzyılda böyle bir ölümü elbette hiçbir vatandaşımız hak etmiyor. Hepimizi kahreden bu olayın meydana gelmesinde kusuru ya da ihmali olanlar titizlikle araştırılmalı ve yargı önünde hesap vermeleri sağlanmalıdır. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ailelerine bir sözümüz var. Ucu nereye dokunursa dokunsun, adli ve idari soruşturmaların sonuna kadar takipçisi olacağız. Her ne kadar kaybettiğimiz iki vatandaşımızı geri getirmeyecek olsa da sorumluların en ağır cezayı alması bu tip olayların bir daha yaşanmasını önleyecek, en azından tekrarlanması açısından caydırıcı olacaktır. Efendim, Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'ın geçtiğimiz hafta önceki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili sosyal medyadan yaptığı paylaşım konusunda, eleştiri sınırlarını aşan paylaşım konusunda bir açıklama yapmıştık. Bu ifadelerin, kullanılan ifadelerin doğru olmadığını, yakışıksız olduğunu ifade ettik ve bu durumun partimizin yetkili kurullarında değerlendirilecek ve bu konuda bir karar verileceğini ifade etmiştik. Bugün M Y K toplantımızın gündem maddelerinden biri de buydu. Sayın Tanju Özcan'ın M Y K kararıyla, M Y K'mızın oy birliğiyle almış olduğu kararla tüzüğümüzün altmış sekiz Taksim üç C maddesi uyarınca kınama cezasıyla cezalandırılmak üzere Yüksek Disiplin Kurulu'na sevkine karar verilmiştir.